Daily Dose of Eylül'e hoş geldin. Ben Eylül. Burada kariyer, ilişkiler, kişisel gelişim, eğitim, seyahat, gastronomi ve biraz da hukuka dair kendi deneyimlerimi ve perspektiflerimi paylaşıyorum. Amacım ise sana her bölümde küçük ama etkili bir doz ilham ve motivasyon sunmak. Hazır mısın? Hadi gel günlük dozumuzu alalım. Selam. Bu bölüm diğer bölümlere göre daha farklı ve eğlenceli bir bölüm olacak. Başlıktan da anlayacağın üzere bu bölümde kazara, yani yanlışlıkla keşfedilen lezzetlerin peşine düşeceğiz. Çünkü bu podcast benim için sadece kariyer, motivasyon ve ilişkiler üzerine konuşmak değil, aynı zamanda en büyük hobilerim arasında yer alan gastronomi, distile ve fermente içkiler ve seyahat kültürüne dair keyifli, merak uyandıran içerikler üretmek ve sana yeni bir bakış açısı sunmak. Bugün seni mutfakta ve tadım dünyasında küçük bir yolculuğa çıkarıyorum. Beklenmedik, şaşırtıcı ve keyifli keşiflerle dolu bir bölüm olacak. Hazırsan başlayalım. Kazara keşfedilen lezzetler listesinin ilk sırasında yoğurt yer alıyor. Yoğurdun ilk ne zaman ortaya çıktığını tespit etmek kolay değil. Ancak tarihçiler yoğurdun milattan önce beşinci dördüncü yüzyılda Orta Asya göçebeleri, yani benim atalarım olan Yörükler tarafından Orta Asya'da ya da Anadolu'da keşfedildiğini düşünüyor. Yörükler, göçebe yaşam süren ve çoğunlukla Anadolu'nun dağlık bölgelerinde, bazen de Balkanlarda yaşayan Oğuz kökenli bir Türk grubudur. Balkanlardaki Yörükler ise Kuzey Makedonya'dan Bulgaristan, Yunanistan ve Güney Trakya'ya kadar uzanan geniş bir alana yayılmıştır. Adları ise yürümek anlamına gelen eski Türkçe yörü kelimesinden geliyor. Bu yüzden yörük veya yürük olarak da anılırlar. Yoğurt kelimesi yoğunlaşmak, koyulaşmak anlamına gelen yine eski Türkçe yok kökünden gelir. İngilizce'de ilk kez bin altı yüz yirmi beş yılında bir seyahat yazarı olan Samuel Purchas'ın Türklerin sütü ancak ekşimiş haliyle tükettiklerini ve buna yogurt dediklerini belirtmesiyle görülür. Bu yüzden İngilizceye de yogurt olarak tercüme edilmiştir. O dönemde sütler hayvan derisinden yapılmış tulumlarda taşınıyordu. Ancak sıcak hava ile tulumun içindeki doğal bakteriler bir araya gelince süt kendi kendine ekşiyip kıvam aldı. Göçebeler sütü bozuldu zannetti ama tadına bakınca hem lezzetli bir şey olduğunu hem de sütten daha uzun süre dayandığını fark etti. Böylece yoğurt aslında sıcağın ve bakterinin kazara yarattığı bir mucize olarak doğdu. Biliyorsunuz hepimizin milliyetçi damarlarını tuttuğu bir tartışma var. Yoğurt Türklerin mi Yunanlıların mı? Bu bir tartışmadan ziyade ulusal kimlik, gurur, mutfak kültürü ve tarihi anlatısı arasında bir çatışma.
Tabii ki de her ülke böyle bir lezzeti sahiplenmek ister ve bizim demek ister. Ama tarih, dil bilim ve arkeoloji bize şunu söylüyor. Yoğurdun kökleri Türk coğrafyasındadır. Yunanistan ise yoğurdun modern kimliğini dünyaya taşımıştır. Modern kimliği diyorum çünkü ilk keşfedilen yoğurt ile şu an raflarda yer alan Grek yoğurdun alakası yok. Grek yoğurt çok daha tatlı, kremamsı bir yapıda. Zaten birçok insan da tatlıları eşlikçi olarak tüketiyor. İlk keşfedilen yoğurdun ise çok daha ekşi, mayhoş ve daha az kremamsı olduğu tahmin ediliyor. Bana göre bizim Milas bölgesinin kese yoğurdu ilk keşfedilen yoğurda çok daha yakın bir lezzet olabilir. Bilmeyenler için Milas, Muğla'nın en büyük üçüncü ilçesi olup Bodrum'a kırk beş dakika uzaklıkta bulunmakta. Karya uygarlığına ve Menteşe Beyliği'ne başkentlik yapmış olan Milas, tarihi, kültürel ve gastronomik anlamda oldukça zengin bir yer. Milas kese yoğurdu, mayalanan yoğurdun temiz bez keselerde süzülmesi sonucu aldığı kıvam nedeniyle isimlendirilmiş. Çok lezzetli, ekşimsi, marketlerde satılan sıradan yoğurtlara göre çok daha sıvı bir yoğurt. Özellikle kızartmalara eşlik eden, coğrafi işaretli ürünler arasında yer alması gereken bir lezzet. Kısacası yoğurdu Türkler keşfetti ancak Grek yoğurt adıyla Yunanlılar popülerleştirdi. Bu da bizim ayıbımız. Gelelim listenin ikinci sırasında yer alan peynire. Yoğurt ve peynirin hikayeleri birbirine benziyor gibi ama tamamen aynı değil. Sütü yine taşımak zorunda kalan Yörükler bu sefer sütü hayvan derisine değil de geviş getiren hayvan midesine koyarak taşımayı deniyor. Ama bilin bakalım hayvan midesinin içinde ne var? Enzimler. Yani peynir yapımı için gerekli olan doğal şirden mayası. Yoğurdun keşfi bakterilerin süt şekerini aside çevirmesiyle kendi kendine gerçekleşen doğal bir süreç. Peynirin keşfi ise mide enzimleriyle temas eden süt bir süre içinde pıhtılaşıp katı bir forma dönüşmesiyle oluşuyor. Yani ikisi için de tarihin en lezzetli kazaları diyebiliriz. Peynirin de yoğurtla benzer dönemlerde keşfedildiği düşünülüyor. Peki biz o dönemlerde peynir yapıldığını nereden anlıyoruz? Peynir yapımına dair en eski arkeolojik kanıtlar Polonya, Hırvatistan ve İsviçre'de bulunan yedi bin yıldan daha eski kil süzgeçlerdir. Bu süzgeç şeklindeki buluntularda yapılan kimyasal analizlerin peynir kalıntılarına işaret etmesi bize peynirin yaklaşık olarak ne zaman keşfedildiği hakkında bilgi veriyor. Bu erken peynirler günümüz feta veya köy peynirine benzeyen ekşi ve tuzlu çeşitlerdi. O dönemler Orta Asya ve Anadolu'da kesilen sütün tuzlanarak süzülmesi sonucu elde edilen peynirler, sütün uzun süre saklanabildiği bir form olması nedeniyle sütçülüğün başlangıcı için çok önemliydi.
Avrupa'da üretilen peynirler Orta Doğu'ya kıyasla daha serin bir iklime sahip oldukları için daha az tuz gerektiriyordu. Bu durum daha düşük tuz ve asit seviyelerinde yaşayan yararlı mikroplar ve küflerin gelişmesini sağlayarak olgun ve küflü peynirlerin kendine has tatlarını oluşturdu. Bugün bilinen peynirlerin çoğu Orta Çağ'ın sonlarında kayıt altına alınmıştır. Cheddar bin beş yüzler, Parmesan bin iki yüzler, Gouda bin altı yüzler, Camembert bin yedi yüzler. Roma sonrası dönemde peynir sanatı yavaş yavaş gelişmeye başlamış. Peynir uzun mesafe ticaret ürünüyken zamanla köylü yemeği olarak görülmeye başlanmış. Hatta bu nedenle aristokrat sofralarına uygun olmadığı ve sağlığa zararlı olduğuna inanılmıştır. Listenin üçüncü sırasında benim en sevdiğim şeylerden biri olan bira yer alıyor. Birayı ayrıca başka bir bölümün konusu olarak ele alacağım için burada çok detaylı anlatmak istemiyorum. O yüzden sadece tarihçesine bakacağız. Bira bilinenin aksine içki amacıyla üretilmedi. Ekmek yapmaya çalışırken mayanın bozulmasıyla, yani fazla fermente olmasıyla ekmek hamurunun cıvık, neredeyse içilebilir bir kıvam alması sonucu ortaya çıktı. Bu olay yaklaşık on bin yıl önce Mezopotamya'da, yani yine bizim topraklarımızda oluyor bu arada. Evde ekşi maya yapmaya çalışanlar bilir, pandemi döneminde birçoğumuz denemişizdir. Unu suyla karıştırıp belirli aralıklarla su ve un ilave ederek besliyoruz ve yaklaşık on günün sonunda ekşi mayamız oluşuyor. Ancak bazen oda sıcaklığından veya ölçünün tutmamasından maya tutmuyor, cıvık, ekşi kokulu, üzerinde su biriken köpüksü bir hal alıyor. İşte bu tam olarak ilk keşfedilen biraya benzer bir şey. Bu karışım tadı daha önce pişirdikleri ekmekten çok daha farklı olmasına rağmen muhtemelen lezzetli ya da tokluk hissi yaratması nedeniyle insanların ilgisini çekiyor. Tadının mayalanan ekmekten farklı olmasının sebebi ise gereğinden fazla mayalanma sonucu ortaya çıkan alkol. İşte biranın bu ya da buna benzer bir yolla keşfedildiği tahmin ediliyor. Yıllar içerisinde nesilden nesle aktarılan tarifler ve yöntemlerle geliştirilen bira, bugün dünyada en çok tüketilen fermente içkilerden biri. Bira başlı başına ayrı bir bölümü hak eden bir lezzet olduğu için burada sonlandırıyorum. Gelelim listenin dördüncü sırasına. Burada Chocolate Chips Cookie, yani çikolatalı kurabiye var. Yıl bin dokuz yüz otuz, Amerika'nın Massachusetts eyaletinde küçük bir kasabada Toll House Inn adında şirin bir pansiyon var. Burası ev yemekleri ve tatlılarıyla ünlü ve işletmecisi Ruth Wakefield isimli bir kadın. Ruth tatlı konularında sınır tanımayan biri. Her gün pansiyona uğrayan misafirleri için özenle kurabiyeler, kekler ve pastalar hazırlıyor. Favori tariflerinden biri de Butter Drop Cookie. Türkçe'ye damla kurabiye olarak geçmiş. Bu kurabiye sade, yumuşak, tereyağlı bir kurabiye.
Ama bir gün mutfakta işler Ruth'un planladığı gibi gitmiyor ve Ruth o gün kurabiyelere çikolata eklemek istiyor. Fakat kullandığı kolayca eriyebilen çikolata likörü bitmiş. Dolabı açıyor ve kalan tek çikolatanın Nestle'nin yarı tatlı çikolata barı olduğunu görüyor ve şöyle düşünüyor. Ben bunu küçük küçük parçalara bölerim, kurabiyenin içine atarım, ısıyla birlikte kendiliğinden erir ve kurabiyeye karışır. Ancak fırından çıkan sonuç şaşırtıcı. Çünkü çikolata parçaları tamamen erimiyor ve fırından çıktıktan sonra tekrar sertleşip kurabiyenin içindeki bütün formunu koruyor. Tabii deneyen müşteriler bu kurabiyeye bayılıyor ve böylece Ruth Chocolate Chips Cookies adını verdiği kurabiyeleri pişirmeye devam ediyor. Kurabiyenin ünü o kadar hızlı yayılıyor ki Nestle bile bu duruma kayıtsız kalamıyor ve Ruth Wakefield'ın yeni tarifini duyan Nestle onunla iletişime geçiyor ve tarihe geçen bir anlaşma yapıyorlar. Ruth tarifin haklarını Nestle'ye devrediyor. Nestle de ona hayatı boyunca sınırsız çikolata gönderiyor. Evet arkadaşlar, para değil, bayağı sınırsız çikolataya fit olmuş. Biz muhtemelen parayı tercih ederdik ama Ruth ablamız tercihini ham maddeden yana kullanıp işine yatırım yapmaya devam etmiş. bin dokuz yüz otuz dokuzda Nestle bugün marketlerde gördüğümüz çikolata parçacıklarını yani chocolate chips ürününü piyasaya sürüyor ve paketlerin arkasına Ruth Wakefield'ın tarifini basıyor. Böylece çikolatalı kurabiye tüm Amerika'ya, ardından da tüm dünyaya yayılıyor. Listenin beşinci sırasında patates cipsi var. bin sekiz yüz elliler Amerika'sında George Crum isimli Amerikalı aşçı Moon's Lake House isimli bir restoranda çalışırken müşterilerinden biri patates kızartmalarının çok kalın olduğundan şikayet ediyor. Crum önce müşteriyle hafif bir tartışmaya giriyor, sonra mutfağa girip düşünmeye başlıyor. Ben bunu en ince şekilde dilimleyip kızartayım da bir de öyle yesin diyor. Ve sonrasında patatesleri inanılmaz ince dilimler haline getirip tuzla kaplayıp kızartıyor. Ve sonuç, patates dilimleri o kadar ince ve çıtır oluyor ki müşteri de bu kez hayran kalıyor ve böylece patates cipsi doğmuş oluyor. Ancak bu cipsi bizim marketlerden aldığımız paketli cipsler gibi düşünün. French fries yani bizim parmak patatesle karıştırmayın. Çünkü French fries çok daha farklı. Eee, French fries'in kökeni Belçika, Fransa arasında tartışmalı bir konu. Aynı bizim yoğurt gibi. Ancak bu lezzetin nasıl keşfedildiği tam olarak bilinmiyor. Belçika kaynaklarına göre bin altı yüzlerin sonu veya bin yedi yüzlerin başında Belçika'nın güneyindeki Namur'da kışın nehir balığı yerine patates kızartması üzerine keşfedildiği düşünülüyor. Fransa kaynaklarına göre ise on sekizinci yüzyılda Paris sokaklarında sokak satıcıları tarafından icat ediliyor ve sokaklarda satılmasıyla birlikte ünleniyor.
Kısacası patates cipsi bin sekiz yüz elliler Amerika'sında Şef Crum tarafından keşfedilmiş, French fries ise çok daha eski, tartışmalı da olsa on sekizinci yüzyılda ya Belçikalılar ya da Fransızlar tarafından keşfedilen parmak formunda kızartılmış patateslerdir. altıncı sırada dondurma külahı var. Dondurma külahı fuarda mecburiyetten bulunan bir çözüm sonucu icat edilmiştir. bin dokuz yüz dört yılında Amerika'da World's Fair, Dünya Fuarı düzenleniyordu. Bu fuarda birçok dondurma satıcısı vardı ve sıcak hava nedeniyle dondurma hızla eriyordu. İtalyan dondurmacılar ve fuar satıcıları dondurmayı kağıt tabak veya bardak yerine yenilebilir bir kapta sunmayı denemeye başladılar. Rivayete göre bir satıcı kağıt kapları bitince yanındaki waffle satıcısından taze waffle'larını aldı ve onları rulo haline getirerek dondurmayı içine yerleştirdi. Sonuç hem çevre dostu hem lezzetli hem de pratik bir çözüm oldu. Bu yenilik kısa sürede popüler oldu ve dondurma külahları endüstriyel olarak üretilmeye başlandı. Artık dondurmayı hem taşımak kolay hem de yemek daha keyifli bir hale gelmişti. Listenin yedinci sırasında sandviç var. Sandviç adını İngiliz devlet adamı olan John Montagu Fourth Earl of Sandwich'ten alır. Bu beyefendi isminden de anlayacağınız üzere dördüncü sandviç kontu. Böyle söyleyince kulağa komik geliyor bayağı ama adamın soyadı bayağı Sandwich. bin yedi yüzlü yıllarda İngiltere'de yaşayan dördüncü sandviç kontu oyun oynarken ellerini yemeğe bulaştırmadan yemek yemek istiyor. Yine bir rivayete göre bir aşçıya et dilimlerini iki dilim ekmek arasına koymasını söylüyor. Böylece kont oyun oynarken de yemek yiyebiliyor. Yani sandviç tesadüfi bir ihtiyaç ve pratiklik sonucu ortaya çıkıyor. Eller kirlenmiyor, yemek hızlıca tüketiliyor, oyun veya iş sırasında zaman kaybı olmuyor. Bu uygulama İngiliz aristokrasisi ve sonrasında halk arasında yayılıyor ve ismine de sandviç deniyor. on dokuzuncu yüzyılda Avrupa ve Amerika'da fast food kültürüne öncülük ediyor sandviç ve daha sonrasında da farklı malzemelerle çeşitlendirilerek günümüzdeki çeşitli sandviç türleri ortaya çıkıyor. Listenin sekizinci sırasında mısır gevreği var. Biliyorsunuz mısır gevreği Amerika'da halen çok popüler bir kahvaltılık. bin sekiz yüz doksanlar Amerika'sının Michigan eyaletinde bulunan Battle Creek Sanitarium isimli hastanenin müdürü ve aynı zamanda hekim olan John Harvey Kellogg tarafından hastalara sağlıklı bir öğün çıkarmak amacıyla yanlışlıkla keşfedilmiş. Günümüzde mısır gevreklerinin sağlıksız olduğu herkesçe kabul görmüş olsa da o dönemler öğütülmüş tahılın suyla birlikte hamur halini aldıktan sonra fırınlanarak porsiyonlanması iyi bir fikirdi.
John Harvey Kellogg hastalarına daha sağlıklı ve sindirimi kolay bir kahvaltı sunmanın peşindeydi. Bir gün kardeşi Will Keith Kellogg mutfakta mısır tanelerini haşlayıp ezmeye başladı. Amaç hastalar için yumuşak ve sindirimi kolay bir hamur hazırlamaktı. Ama işler planladığı gibi gitmedi. Haşlanmış mısır hamuru bekledikçe kurudu ve ufak parçalara ayrıldı. Fırına atıldığında ise ince, çıtır ve altın rengi yapraklar haline geldi. John ilk başta buna kim ilgi duyar ki diye düşündü. Ama kardeşi Will denedikten sonra ortaya çıkan şeyin sadece sağlıklı değil, aynı zamanda çok lezzetli olduğunu fark etti. Bu tesadüfi keşif sağlık odaklı bir deneyin lezzetli bir başarıya dönüşmesi oldu. Will Keith Kellogg bu yeni yiyeceği daha fazla insanın denemesini istiyordu ve içine şeker ekleyerek tatlandırdı. Tabii işin rengi burada değişti ve sağlıklı olmaktan çıktı. Paketledi ve bin dokuz yüz altıda Kellogg's Corn Flakes olarak ticari piyasaya sundu. Ve bu keşif tüm Amerika'da kahvaltı kültürünü değiştirdi. Bugün tüm dünyada Kellogg's markasını raflarda görüyoruz. Listenin onuncu ve son sırasında çubuk dondurma yani popsicle yer alıyor. Hikaye bin dokuz yüz beş yılında San Francisco'da başlıyor. O zamanlar on bir yaşında olan Frank Epperson evinin verandasında soda şişesiyle deneyler yapıyor. Şişeyi su ve toz meyve aromasıyla dolduruyor ve karıştırmak için de içine bir tane tahta çubuk koyuyor. Daha sonrasında evine dönen Frank hazırladığı şişeyi dışarıda unutuyor. Ertesi gün dışarı çıktığında hazırladığı karışımın gecenin ayazıyla buzlandığını görüyor. Böylece küçük Frank on bir yaşında farkında olmadan ilk kez buzlu çubuk dondurma yaratmış oluyor. Bu keşif tamamen tesadüfi bir çocuk hatasıydı ama aynı zamanda yaratıcı bir buluştu. Frank bunu arkadaşlarıyla paylaşıyor ve kısa sürede etrafındaki herkes bunu denemeye çalışıyor. İlerleyen yıllarda Frank dondurulmuş meyveleri Kaliforniya'da bir eğlence parkı olan Neptün plajında halka satmaya başlıyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Frank buzlu şeker adını verdiği dondurulmuş şekerleme için bir patent alıyor ve buna da Popsicle adını veriyor. Bu ürün çocukların ilgisini çeken, pratik, tek lokmalık ve eğlenceli bir dondurma türü oluyor ve bugün bizim bildiğimiz dev markalara kendi çubuk dondurmalarını yaratmak için ilham veriyor. Evet, bugünkü bölümde ilk çağlardan günümüze kadar tesadüfen keşfedilen ancak nesilden nesle aktarılan büyük lezzetlerin nasıl ortaya çıktığını birlikte öğrendik. Yoğurt, bira, peynir, mısır gevreği hepsi birer yanlışlık sonucu doğru hikayesi. Benim de mutfakta vakit geçirmekten en çok keyif almamın sebebi her defasında ortaya farklı bir lezzet çıkarma ihtimalimin olması. Sizin de yemek yaparken ayarı kaçırıp ortaya farklı bir şeyler çıkardığınız oldu mu? Eğer olduysa ilginç tariflerinizi Instagram ya da YouTube yorumlar üzerinden paylaşmanızı bekliyorum.
Ayrıca fark ettiysen bu bölümde arka planda müzik kullanmadım. Sence nasıl olmuş? Kendi sesimi dinlediğimde arkadaki müziğin dikkatimi dağıttığını fark ettim ve bu bölümü müzik olmadan kaydetmek istedim. Sence bundan sonraki bölümler bu şekilde mi olsun yoksa öncekiler gibi arka planda müzik sesiyle mi olsun? Geri bildirimin benim için çok önemli. Eğer hala beni takip etmediysen önce beni takip etmeyi ve beğendiysen bu bölümü arkadaşına göndermeyi unutma. Bir sonraki dozda görüşürüz.